Bülent Yıldırım ilk düdüğü çaldı, dev final başladı. İki takıma da başarılar. Penaltı vuruşunu kullanıyor. Fernandao vurdu, kaleciyi ve topu ayrı köşelere yolladı. Yasin üzerine gidiyor Şener'in. Yasin son çizgi. Yasin vurdu, Harun. İşte pozisyon ve Harun'un müdahalesi. Bir vuruş, topu ağlara gidiyor, gol. Yardımcısıyla göz göze geldi, golü verdi Bülent Yıldırım. Bir birlik beraberlik var işte. Köşe vuruşu da hemen kullandı Galatasaray. Selçuk İnan yerden bir pas. Burak'ın bulunduğu bölgeye. Burak gole gidiyor ve gol! Burak Yılmaz kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. 48. dakika. Bakambu ceza sahasında. Bakambu sıyrılma uğraşında. Cedric Bakambu, Belluschi, Volkan ve gol! Volkan'la beraberlik geldi bir kez daha. Yasin, Selçuk. Selçuk'tan sağ tarafa doğru şimdi Burak. Burak! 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 Hat-trick yapıyor Burak Yılmaz. Son düdük, Ziraat Türkiye Kupası Galatasaray'ın. 53. Ziraat Türkiye Kupası Galatasaray'ın. Konfeti yağmuru altında Galatasaray 2'de 2 yapmanın mutluluğunu yaşıyor. Süper Lig şampiyonu Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nın da sahibi oluyor.
Hayalini kurmasak ulaşamayız ama bugün pek istediğimiz gibi başlayamadık. Bursaspor iyi başladı, tempolu başladı. Biz biraz mesafelerimiz açıldı. Maça adapte olmakta zorlandık. Ya aslında bunu biraz da bekliyorduk da. Çünkü birkaç gündür şampiyonluğun havasından kurtulmaya çalışıyoruz sürekli ama kolay değil. Bütün bir sezonun stresi artık şampiyon olduktan sonra boşaldı. Tekrar oyuncularımı toparlamak zor oldu ama ben hepsini tebrik ediyorum. Bugüne kadar kupada bir damla terini akıtmış bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Hepsinin anasının ak sütü gibi helaldir. İki kupa hayırlı olsun camiamıza.
Kaç yıl aradan sonra bir ilki başardık. Arkadaşlarımla, takımımla, hocamla, bütün yöneticilerimle, herkese gurur duyuyorum. Gerçekten bu çok önemli bir başarı. Hem dördüncü takıp hem de Türkiye Kupası'nı almak çok büyük bir başarı. Taraftarlarımızın gerçekten bu takımla gurur duyması lazım.
Çok mutluyuz biz. Çok inanmıştık. Gerçekten şampiyon olduk, kutlamalar yaptık. Herkesin üstünde bir rehavet olmuş olabilir diye düşünüyordu insanlar. Ama biz buraya konsantre olduk, geldik. Hayırlı uğurlu olsun camiamıza. Öyle zannediyorum 10 seneden sonra iki kupayı birden kaldırdık. Bize çok yakıştı.
Ya sezona çok iyi başlamadık ama sonunu da çok iyi getirdik. Şükürler olsun iki kupayla sezonu bitirmek bizim için çok çok önemli. Şu an Türkiye'nin en iyisi biziz.